Allah adın zikredelim evvela, vacip oldu cümle işte her kula Allah adın her kim ol evvel ana. Her işini asan eder Allah ana. Allah adı olsa her işin önü, herkes ebter olmaya anın sonu. Her nefeste Allah adın devdem. Allah adıyla olur her iş tamam. Bir kez Allah diyse şevk ile lisan dökülür. Cümle günah misli Hasan ismi pakin pak olur zikreyleyen. Her murada erişir Allah diye. Aşk ile gel imdi Allah Diyelim, derd ile gözyaş ile ah edelim. Ola kim rahmet kıla ol padişah, ol kerim, ol rahim, ol ilah. Birdir ol birliğine şek yoktur. Gerçi yanlış söyleyenler çoktur. Cümle alem yok iken ol var idi, yaratılmıştan gani cebbar idi. Var iken ol yok idi insu melek. Arş-ı ferşü ay ve gün hem nüh felek. Kudretin izhar edip hem ol celil, birliğine bunları kıldı delil. Varini hacet kılavuz sözü çok, birdir Allah, andan artık ilah yok. Ey azizan işte başlar söze, bir vasiyet kılarız evvel size. Ol vasiyet ki derim her kim tuta, mis gibi kokusu canlarda tüte. Hak Teâlâ rahmet eyleye ana, kim beni ol bir dua ile ana. Her ki diler bu duada buluna, Fatiha ihsan de ben buluna.
Evvela Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin mübarek ruhu için, bir cümle ashab-ı kiramın aziz ve temiz ruhu için, şu anda bu Mevlid-i Şerif'i dinleyen bir cümle mümin ve müminatın gelmiş ve geçmişlerinin ervahı için, müellif ve musannıf Süleyman Çelebi Hazretlerinin aziz ruhu için, Hak Celle ve Alel Fatiha.